Herkese iyi akşamlar. Kaldasak hocamızın değerlendirmesiyle başlıyoruz. Sonra sorulara geçeceğiz. Buyurun hocam.
Maçın değerlendirmesine gelince Kasımpaşa takımının son haftalarda formda olduğunu, iyi futbol oynadığını ve dirençli bir takım olduğunu bahsetmiştin yayıncı kuruluşunda. İlk yarı itibariyle çok fazla 3. bölgeye yerleşemedik. Tam istediğimiz oyunu oturtamadık. Rakibimiz de buna izin vermedi. İyi mücadele ettiler ama buna rağmen ilk yarı 2-3 tane çok net pozisyonumuz vardı. İkinci yarıya başlarken devre arasında yardımcılarımla yaptığım toplantıda biraz daha bir zamanı geçtikten sonra oyunun gidişatına göre nasıl hamle yapacaklarımızı planladık. O arada bir gol yedik. Duran toptan, kornerden ve bu sezon ilk defa biz kornerden bir gol yedik. Bunu da yememek için oyuncularımla görüşmüştük. Sonuçta golle beraber hamlelerimizi yaptık. Hamlelerden sonra oyunda üstünlüğü ele aldık. Hafta içi taraftarlarımıza yapmış olduğumuz görüşmelerle bundan sonra sezon sonuna kadar, maç başından sonuna kadar gol kaçırsak da gol yesek de takımımızı sonuna kadar destekleyeceğine dair bize söz verdiler. Biz de onlara karşı çok iyi bir reaksiyon göstereceğimize dair sahada bir görüş alışverişinde bulunduk. Bugün taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Maç başından sonuna kadar oyuncularımı, takımımızı sonuna kadar desteklediler. Oyuncularım da ikinci yarı gerçekten ortaya bir karakter koydular. Çok iyi mücadele ettiler. 1-0 geriye düşmemize rağmen oyundan kopmadık. Bilakis oyun üstünlüğümüzü ele aldık. İkinci yarı gollerin haricinde 2-3 tane daha net pozisyonumuz vardı. Sonuçta bugün baktığınız zaman bir tane kornerden gol yedik. Onun haricinde rakibe bir tane net pozisyon vermedik. Bizim elimizdeki verilere göre 6-7 tane %100 net pozisyonumuz var. Bu maçı kazandığımız için sonuçta çok mutluyum. Maç başından sonuna kadar bizi destekleyen büyük Fenerbahçe taraftarlarına çok teşekkür ediyorum. Bu galibiyeti onlara armağan ediyorum.
Kendimizi tanıtarak tek soru şeklinde lütfen.
Haber Global Samet Yılmaz hocam. Tebrikler öncelikle. Hocam bu sezon kaçan penaltılar biraz gündem oluyor. İdmanlarda özel bir çalışma yapıyor musunuz veya yapmayı düşünüyor musunuz?
Her maç yapıyoruz, her hafta yapıyoruz. Düşünüyorsun değil, her hafta yapıyoruz ve birçok oyuncumuza penaltı attırıyoruz sonuçta. Buyurun.
Oğuzhan Bey.
Oğuzhan Memiş, Anadolu Ajansı. Hocam biraz önce Sami Uğurlu Hoca'nın basın toplantısı vardı. Şöyle bir cümle kurdu. Çok iddialı olacak ama oyun olarak ve taktik olarak Fenerbahçe'nin oyununun bizi zorladığını söyleyemem dedi. Sizin de sahaya süreceğiniz kadroyu tahmin ettiklerini ve 3 defansif orta sahaya çıkacağınızı bildiklerini söyledi. Sizin bakış açınızla oyun bu şekilde mi olmuştu?
Bir kere 3 defansif orta sahayla çıkmadık.
1,5 savunma, 1,5 hücum anlamında orta sahayla oyuna çıktık. Bizim orta sahalarımız yeri gelince savunma, yeri gelince hücum da oynayabilmeleri için biz farklı bir sistemde oynuyoruz. Biz o zaman şöyle söyleyelim. Golün harici bir tane net pozisyonları var mı? Hı? Soruyorum. Yok. Bizim 8 tane var burada. İkisini gol yapmışız. Son dakikada penaltıyla gol geldi. Çağlar'la konuştum. Ne diyorsun dedim. Hocam eline çarptı. Net penaltı. Onun eline çarpmasa zaten arka direkte ben vuracaktım topa dedi. Hadi bu penaltının haricinde bizim başka verilmeyen penaltımız var. Net. Net penaltımız var. Buna cevap verecekler peki. Net penaltı. İçeride baktık. Bütün dışarıdaki arkadaşlar da bizim destek veren net penaltı diye bize. Evet. Jadon'un pozisyonu. Çizgide. Evet. Net penaltı.
Buyurun.
Başka?
Buyurun.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. Hocam öncelikle tebrik ediyorum 3 puan ve liderlik için. Krunic'in performansı tartışılıyor hocam biraz. Siz genel anlamda bu maç özelinde değil, genel anlamda Krunic'in performansından memnun musunuz? Teşekkür ederim.
Şu anda Krunic bu değil. Çok daha iyisini yapabileceğini düşünüyoruz. Bize gelmeden önce birkaç hafta takımdan ayrı çalıştığı için onun sorununu yaşıyor şu anda. Birazcık da bizim hala oyunumuzla ilgili bir adaptasyonu var. Yakın zamanda herkesin beklediği gibi daha iyi bir Krunic'i göreceklerine inanıyorum.
Cüneyt Bey.
Lig Radyo Cüneyt Kaşeler. Hocam özellikle ligin ilk yarısında çok kuvvetli bir Fenerbahçe oyunu vardı. Fred'in, Becao'nun, Djiku'nun olduğu, savunmayı öne çıkartan ve neredeyse bütün dönen topları alan, rakibi uzun oynamaya zorlayan bir Fenerbahçe vardı. Fred'in olmadığı ve Becao'nun olmadığı versiyonlarda zaman zaman Fenerbahçe'nin bu baskıyı kuramadığını görüyoruz. Siz yani rakamların dışında bunu nasıl yorumlarsınız? Bir de maçın ikinci yarısında Ferdi oyunu değiştirmek adına sağ bekten birçok alana deplase oldu, topla da devam etti. Bu oyunu çözmek adına sizin yaptığınız bir hamle miydi oyun içerisinde? Teşekkürler.
Şimdi Ferdi'den başlayalım. Biz antrenmanlarda Ferdi sağ bek, sol bek değil. Biz içeriden de orta saha gibi oynamasını da istiyoruz. Bizim oyunumuzun bir parçası zaten bu. Bu şekilde yaptığı zaman kanat oyuncusu da çizgiye bastırarak, oyunu genişleterek ve oyunu çözme adına bir taktiksel bizim anlayışımız bu. Şimdi Ferdi'nin haricinde Beka dediniz, Fred dediniz. Bunlar bizim için önemli oyuncular. İlk devre sizin dediğinizi pek yapamadık. Tamam. Rakip de buna izin vermedi. Önde gayet bize çok sert baskılar yaptı. Ama ikinci devre sizin dediğiniz oldu. Tamamen önde baskı yaparak tamamen rakip yarı alanda oynadık. Ve maçı kazanmasını bildik. Fred geldiği zaman İrfan Can mesela bizim için önemli oyuncu. Beka tamam önemli oyuncu. Ama şu an orada oynayanlar da bizim için iyi oyuncu. Dediğim gibi biz maç maç düşünüyoruz. Rakibe göre, ona göre biz elimizdeki oyuncuları en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Tamam.
Sezgin Bey.
Beyaz TV Sezgin Gelmez. Hocam tebrik ediyorum. Hocam şunu sormak istiyorum size. Rakibinizin Avrupa'dan elenişi var. İnanılmaz bir mücadele oluyor. İki takım ayrıldı diğerlerinden. Şampiyonluk mücadelesi veriyor. Belki siz stresten ölüyorsunuz. Sabahlara kadar çalışıyorsunuz taktikler üzerinde. Ama mücadele çok zevk veriyor. Şampiyonluk mücadelesi iki takımın. Siz şu anda kimi avantajlı görüyorsunuz hocam baktığınız zaman? Kalan maçlar, takım kadroları mutlaka hepsini hesaplıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Evet, şu anda her iki takım da söylediğiniz gibi gerçekten belki de uzun yıllardır böyle bir yarış, böyle bir şampiyonluk mücadelesi verilmemişti. Bu futbol adına güzel bir şey. Dediğim gibi şu anda biz ya da karşı tarafın avantajlı olduğu ile ilgili herhangi bir şey söylemem doğru olmaz. Sanki bu böyle devam edecek gibi gözüküyor şimdilik.
Ahmet
Deplasmandaki maça kadar mı hocam?
Bakalım deplasman içerisinde ben onu öyle düşünmüyorum. Sonuçta her iki takım da güzel bir mücadele veriyor. Onun için sonuna kadar bu işin böyle gidebileceğini düşünüyorum.
Ahmet Bey.
Ahmet Konanç, Radyo Gol. Hocam çok zorlu bir fikstür geliyor. Avrupa'da siz tur atladıkça rakibinizden hep iki maç fazla yapacaksınız. Örneğin ayın 14'ünde Mart'ta 3 gün sonra hele ki burada maç uzarsa Trabzon'a maça gideceksiniz. Bugün de maç öncesi yaşanan bazı sakatlıklar vardı. Bu süreçte rotasyon kullanımını nasıl planlıyorsunuz?
Demin de söylediğim gibi maç maç düşünüyoruz. Maça göre, rakibe göre hem rotasyon hem oynamayan veya hangi maçta hangi oyuncuları oynatacaksak ona göre bir planlamalarımızı yapıyoruz. Bu şekilde de yolumuza devam edeceğiz.
Son soru Devrim Bey.
Devrim Zengi, Beyaz TV. Hocam özellikle iç sahada biraz stres oluyor sanki takım. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Taraftarlara buradan bir mesajınız var mı?
Şimdi
Özellikle maça gelen taraftarlara.
şöyle, demin de söylediğim, artık taraftarlarımız sezon sonuna kadar, maçın başından sonuna kadar gol yesek de hata da yapsak, iyi oynamasak da bizi destekleyecekler. Çünkü eğer şampiyonluğun yolu taraftarlarımızın bizi pozitif anlamda desteklemesiyle de ilgili, çok önemli bu. Bugün bunu yaptılar. Maçı bırakmadılar ama oyuncularım da bırakmadı. Son ana kadar müthiş bir mücadele ortaya koydular. Kazanma arzusunu ve hırsını ve sonuçta da kazanarak bugün 3 puan aldık. Yolumuza devam ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.